Evet, yine siz gezmeyin diye yola çıktığımız, yani sizin yerinize gezip kültürlendiğimiz bir video daha. Bugün Modern Kültür Sanat Galerisi falan cartçurt. Evet, şu anda vapurdayız. Ceren bugün yumurtaya benzediğini iddia etti.
Saçımı çok sıkı topladım yanlışlıkla, kaşlarım gerildi.
Yok yok, bu şey gelin başı ama baldız versiyonu gibi.
İstanbul Modern'e gidiyoruz. Senin suyunu taşımak zorunda mıyım?
Kadın vekil olarak alın bunu, çok güzel yalan söylüyor.
Anam mıyım ben senin? Çanta getirseydin de koysaydın suyunu. Bütün dünyayı ceplerine sığdırıyorsun.
He anam.
Bak cebi çanta kadar olmuş cüzdanı telefonu koymaktan. Şuna bakar mısınız?
Kulaklık, anahtar, çekememişler.
Çek şu cüzdanını.
Yok yok. Evet Deniz, bugün ne yapıyoruz, neredeyiz, ne amaçla buradayız ve burası neresi, bu ne amına?
İstanbul Modern'e geldik. Ama yani kafa da var. İsteyene.
Beni bir de böyle çek.
Giriş buradan diyor, biz nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ben alırım.
Köfte Günaydın Döner'e gidiyoruz şu an.
Olur.
Günaydın, günaydın da iyi pahalıdır bu arada.
Evet, girişte bizi böyle bir şey karşılıyor. Deniz üstünde kesici, delici, ne bileyim ateşli silah varsa <laughs> almazlar kanka, girişe bırakacaksın onları.
Silah yanımda ya. Şunu alsana.
O hikaye geldi, hikaye geldi. Bir daha söyle, bir daha söyle.
Çocukken annem beni buraya moda tasarım ve takı tasarım atölyesine getiriyordu.
Biz buradan nereye gidiyoruz? Yanlış yere gidiyoruz.
Güzel günlerdi. Şu an bir konuşma yapıyorum, bir dakika.
Bura ne? Bana ne?
Kafesin üst katında annemle kahve içmiştik. Ben sıcak çikolata içmiştim çocuk olduğum için. <laughs> Gereksiz detaylar.
Kahveye level yetmiyor.
Ben 4 saat uyudum, yürüyeyim.
Ben 2 saat uyudum.
Ben de bir saat uyudum.
Ama böyle 2 saat.
Ben şöyle güzel bir durum bakayım. Tam çektim.
Benim her yerim estetik söylemedim mi daha önce?
Insta'daki fotoğraflarım şop.
Her şeyim şoplu, her yerim estetik.
Aa, öyle mi? Of.
Fındık burun ameliyatı oldum. Dudaklarım tamamen dolgu.
Sen ama her şeyi çekersen olmaz.
Neden?
Olmaz.
Çok dibine girme şu kameranın da.
Attırırlar bizi.
Ne düşünüyorsun abla? Bu katta daha çok kadın hakları, biraz daha böyle birlik beraberlik hakkında eserler.
Birlik beraberlik ve kadın haklarının alakası ne?
Şu yani ya, gördüğüm iki tane eser var şu an. İkisinin de anlamını sana açıkladım yani.
Yapıda dokunmuyor. Zıplasan üstünde attır beni. Bunlar havada.
Ne?
Nasıl oluyor? Nasıl?
Günden güzel.
Hemen bir ilk izlenim versenize.
Ne yapalım?
İlk izlenim.
İlk izlenim. Önce ayağa gözüküyor sonra kadın kendisi. Hera Büyük Bakçıyan. Kolonun sahibi. Ustalara şey mi diyorsun? Kolonu yapan ustanın adı?
Oğlum çok dibindesin.
Korktum. Bu eser beni korkuttu.
<laughs> Bu güzelmiş bu arada. Ortadaki güzelmiş. Bana çok anlam yükledi.
Kapalı kadınlar var.
Sen ne dedin ne dedin?
Hazreti Adem'in dünyaya ilk ayak bastığı yeri resmetmiş. Bu da Havva'nın bindiği salıncak. Sonra da çocuklar yapıyorlar işte.
Ahmet Kaya desene buna da. <laughs> Ne güzel İstanbul ya.
İstanbul'da. Karamsar şeyler sevdiğim için.
Hayatımın hiçbir noktasında Türkiye'nin başka bir şehrinde yaşayabileceğimi sanmıyorum.
Yo ben... O Ceren o değil de şu masaya bak ya.
Yurt dışında belki yaşarım ama İstanbul'u gerçekten buradan denize atlayasım geldi.
Onlarla hak yani.
O kadar güzel geldi.
O değil de Ceren şu geçen geliyor. <laughs> Burada bir auditorium muydu abla? Yanlışımız yok değil mi?
Konferans salonu varmış.
Konferans salonu demekmiş.
Biz gezilecek bir yer sandığımız için geldik. Ama değilmiş.
Ha.
Auditorium'u süpürge taşıma alan adı.
Ya bu ne terbiyesizlik ya böyle modern.
Oldu, yalan yok. Takdir ettiklerim oldu mu? Oldu. Saygı duyduk. Pislik herif, şurada bir açıklama yapıyorum ben. Burada basın açıklaması yapıyorum ben. İşte İstanbul Modern'de gezdik, gördük. Ben... Kaç verirsin 10 üzerinden? Hadi.
Şimdi kum havuzuna gidip kum oynayacağız.
10 üzerinden kaç verirsin bu sergiye?
8.
8. İddialı.
7.30'dan 8.
7,5. Ben
Bir tık daha iyi olabilirdi.
Evet.
6,5'tan 7 gibi benim ya. Ay, o zaman biz bir yemeğe gidelim. Yemekte çekim yaparız ya.
Sahilden gidelim.
Mevsim salata ne işin ya?
Ne?
Diyet yaptığın için kendini yandırmaya ama diyeti bozmadım ya.
Sen ben pilav yemeyeceğim, salata yiyeceğim bunun yerine.
Pilavı kim yiyecek?
Siz yiyeceksiniz.
<laughs> Çok düşüncelisin.
Yanımda öğütücülerim var, nasıl olsa.
Tamamdır paşam.
Deniz bize mekan kapattı görüyorsunuz, sadece biz
Dediği gibi oldu da.
Evet, arızalı bir mekanımız.
varız.
Şöyle.
Arızalı.
Güzel bir gezi yaptık. Ablamız çok keyif aldığını belirtti. Uykusuz halinde bile olsa 2 saatlik uykusundan kalktı geldi bizler için. Sen de bunu
Sırf sizleri görmek için. Sırf Deniz Antep'e gide...
Ne güzel çıkıyorsun lan.
Ben mi?
Evet.
3 aylık abone olanlar, 3 haftalık böyle sürekli izleyiciler, like atanlar.
Bunlar candır. <laughs>
Yapma ya, yapma ya. Hayır ya.
Mekanı anlatır mısın? <laughs> Güzel mi güzel. Evet, seni sahneye alırım o zaman.